Herkese merhaba. Bugün her araç sahibinin kabusu olan o meşhur konuya dalıyoruz. Conta yakmak. Yani teknik adıyla silindir kapak contası arızası. Biliyorum, duyması bile hoş değil. Hem canımızı sıkan hem de cebimizi fena yakan bu arızanın tüm detaylarına gelin hep beraber bakalım. Peki lafı hiç dolandırmayalım, en başından en can alıcı soruyu soralım. Bu arıza cebimizi ne kadar yakar? Çünkü dürüst olalım, günün sonunda hepimizin aklına ilk gelen soru bu, değil mi? Cevap, valla biraz can sıkıcı olabilir, hazırlıklı olun. Armut.com'un verilerine şöyle bir göz attığımızda, bu tamirin maliyetinin, tabii aracınıza ve hasarın ne kadar büyük olduğuna bağlı olarak 35 bin liraya kadar çıkabildiğini görüyoruz. Evet, 35 bin TL. Yanlış duymadınız. İşte tam da bu yüzden bu konuyu enine boyuna anlamak bu kadar kritik.
Peki, tamam. O zaman hadi işin temeline inelim. Bu kadar büyük masraflara yol açabilen bu parça aslında neyin nesi? Motorun tam kalbinde yer alan o kritik bileşen ne işe yarıyor?
Şimdi bakın, silindir kapak contası dediğimiz şey aslında motorun iki ana dev parçasının, yani motor bloğuyla silindir kapağının tam arasına yerleştirilmiş çok önemli bir conta. Yani bir mühür gibi düşünün. Yaptığı iş aslında çok basit gibi görünüyor ama o kadar hayati ki inanamazsınız. Hatta şöyle hayal edelim. Motoru kocaman bir sandviç gibi düşünün. İşte bu conta, o sandviçin arasındaki o incecik ama en önemli malzeme. Onun görevi ne mi? Motor yağını, soğutma sıvısını yani antifrizi ve o müthiş yanma basıncını hepsini kendi ayrı kanallarında tutmak, birbirlerine asla ama asla karışmalarına izin vermemek. İşte bütün bu ayrımı sağlayan görünmez kahraman bu parça.
E peki, madem bu kadar önemli bir parça, neden durup dururken yanıyor ya da bozuluyor? Hani o meşhur tabirle araba neden conta yakar? Gelin şimdi bu arızanın asıl sebeplerine, kök nedenlerine bir bakalım.
İşte karşınızda baş şüpheliler ve listenin en başında böyle kocaman harflerle altı çizili bir şekilde hararet var. Yani motorun aşırı ısınması. Bu conta yakma vakalarının neredeyse tamamında bir numaralı suçlu. Onun arkasından ne geliyor? Tabii ki zamanla malzemenin yorulması. Özellikle 10 yaşını geçmiş araçlarda. Kalitesiz yağ, yanlış antifriz kullanımı, soğutma sistemindeki o küçücük aman ne olacak dediğimiz sızıntılar ve hatta daha önce bir tamir yapıldıysa orijinal parça kullanılmaması bile buna zemin hazırlıyor.
Şimdi bakın, bu çok ilginç bir teknik detay ve bir Reddit kullanıcısı durumu o kadar güzel özetlemiş ki, diyor ki, dökme demir motor bloğu ve alüminyum silindir kapağı olan motorları unutmayın. Neden? Çünkü diyor ki bu iki metal o kadar farklı oranlarda genleşip büzülüyor ki aradaki zavallı conta bu strese dayanamayıp çok çabuk iflas ediyor. İşte bu sürekli devam eden fiziksel gerilim zamanla contayı resmen yiyip bitiriyor.
Ve şunu unutmayın, hararet genelde bir neden değil bir sonuçtur. Yani asıl suçlu başka bir yerdedir. Mesela arızalı bir termostat, görevini artık tam yapamayan bir devir daim pompası, hatta fark etmediğiniz küçücük bir radyatör kaçağı. İşte bunların hepsi motorun aşırı ısınmasına yol açar. Sonuç, fatura contaya kesilir.
Peki, diyelim ki böyle bir sorun başlıyor. Aracınız size yardım et diye bağırırken bunu nasıl anlarsınız? Gelin bu arızanın en net, en belirgin 4 ana belirtisine bakalım. Bunları bilirseniz belki de felaketi büyümeden önleyebilirsiniz.
Birincisi ve en klasiği egzozdan çıkan o yoğun beyaz duman. Bu soğutma sıvısının yanma odasına sızıp buharlaştığının çok net bir işareti. İkincisi, motor yağı kapağını açtığınızda karşılaşacağınız o nahoş görüntü. Sütlü kahve gibi böyle kremsi, çamurumsu bir yapı. Bu antifrizde yağın birbirine karıştığının kanıtı. Üçüncüsü tabii ki sürekli yüksek seyreden hararet göstergesi ve son olarak ortada hiçbir sızıntı yokken sürekli eksilen soğutma suyu. Eğer su sürekli azalıyorsa bilin ki bir yerlere, büyük ihtimalle motorun içine kaçıyor. İşte bu dördü en büyük alarmlar.
Bakın bu da Donanım Haber Forumu'ndan yaşanmış çok çarpıcı bir örnek. Bir kullanıcı aynen şöyle yazmış. Motor soğutma suyunu boşaltıp kırmızı antifriz koydurdum. 2 dakika sonra bir baktım o kırmızı antifriz komple kahverengi olmuş. Bu durum o bahsettiğimiz sıvıların birbirine karışmasının ne kadar hızlı olabildiğini ve belirtilerin ne kadar ani ortaya çıkabileceğini çok net gösteriyor.
Ve evet, gelelim yine en başta konuştuğumuz o can sıkıcı konuya, yani maliyetlere. Tamam, sorun belli. Peki faturada tam olarak ne beklemeliyiz? Şimdi bu grafikte yine Armut verilerine göre potansiyel maliyet aralığını çok net görüyoruz. Bakın en düşük senaryoda, yani hasar çok büyük değilse 5000 TL gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Ama ortalama maliyet genelde 20.000 TL civarında geziyor. En kötü durumda ise fatura, evet, 35.000 TL'ye kadar dayanabiliyor. Gördüğünüz gibi aradaki fark gerçekten de devasa.
Peki bu fiyat farkı neden bu kadar fazla? İşte bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Birincisi ve en önemlisi aracınızın markası ve modeli. Yani bir Tofaş'ın parçasıyla bir BMW'ninki işçiliğiyle bir olur mu? Asla. İkincisi motor tipi. Yani dizel mi benzinli olduğu da fiyatı etkiliyor. Üçüncüsü hasarın boyutu. Eğer aşırı ısınma yüzünden silindir kapağında eğilme olduysa ustaların taşlama dediği bir yüzey düzeltme işlemi gerekiyor ki bu da ek maliyet demek. Ve en kötüsü, eğer kapakta bir çatlak oluştuysa işte o zaman masraf katlanarak artıyor.
Tamam, bu kadar kötü senaryo çizdikten sonra gelelim en önemli bölüme. Bütün bu pahalı dertlerden korunmak için ne yapabiliriz? İyi haber şu ki kontrol aslında büyük oranda bizim elimizde.
Aslında yapmamız gerekenler o kadar basit ki. Birincisi, soğutma suyu ve yağ seviyesini düzenli olarak kontrol etmek. 2 dakikanızı almaz. İkincisi, lütfen aracınız için doğru tipte ve kalitede antifriz kullanın. Üçüncüsü, o hararet göstergesi kırmızıya doğru tırmanmaya başladıysa bunu asla ama asla görmezden gelmeyin. Hemen güvenli bir yere çekin. Dördüncüsü, ne kadar küçük olursa olsun herhangi bir sıvı kaçağını fark ettiğiniz an hemen üzerine gidin. Ve tabii ki son olarak aracınızın üreticisinin önerdiği periyodik bakım takvimine sadık kalın. Bakın, bu basit alışkanlıklar sizi binlerce liralık bir masraftan kurtarabilir.
Ve son olarak bu soruyu size bırakıyorum. Aracınızın motor sağlığını korumak için gerçekten elinizden geleni yapıyor musunuz? Unutmayın, o anki küçük bir ihmal gelecekte çok ama çok büyük bir faturaya dönüşebilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.